Kendi kendine telkin. Bilinçaltını etkilemek için kullanılacak yöntem. Zenginliklere doğru 3. adım. Kendi kendine telkin, 5 duyu yoluyla insanın zihnine ulaşan tüm ikna edici öneriler ve kişinin kendinden kaynaklanan uyaranlar için kullanılan bir terimdir. Kendi kendine telkin, zihnin bilinçli düşüncelerin yer aldığı bölümüyle bilinçaltının hareket merkezi olarak iş gören bölümü arasındaki iletişim aracıdır. Kişinin zihninin bilinç kısmında kalmasına izin verdiği egemen düşünceler yoluyla bu düşüncelerin olumlu ya da olumsuz olması önemli değildir. Kendi kendine telkin prensibi bilinçaltına ulaşır ve onu bu düşüncelerle etkiler. İlham yoluyla aklımıza gelenler dışında olumlu ya da olumsuz. Hiçbir düşünce kendi kendine telkin prensibinin yardımı olmadan bilinçaltına giremez. Başka bir deyişle beş duyumuz vasıtasıyla ulaştığımız tüm izlenimler bilincimiz tarafından durdurulur ya da bilinçaltımıza geçmesine müsaade edilir ya da geri çevrilir. Bu nedenle zihnin bilinç bölümü bilinçaltı için bir koruyucu gibi hareket eder. Doğa insanı öyle yaratmıştır ki beş duyusu yoluyla bilinçaltına ulaşan malzeme üzerinde kesin kontrolü vardır. Ama bundan insanın her zaman kontrollü olduğu şeklinde bir anlam çıkarılmamalıdır. Olayların büyük çoğunluğunda kontrollü değildir. Bu da neden bu kadar çok insanın yoksulluk çektiğini açıklamaktadır. Gübrelenmiş bir bahçeye benzeyen bilinçaltı hakkında söylenenleri hatırlayın. Eğer arzu edilen tohumlar ekilmezse yabani otlar saracaktır her tarafı. Kendi kendine telkin, insanın zihnini isteyerek yaratıcı düşüncelerle beslediği ya da ihmalkarlık ederek yıkıcı türde düşüncelerin zengin zihin bahçesine girmesine izin verdiği kontrol mekanizmasıdır. Arzu ile ilgili bölümde tanımlanan 6 adımın sonuncusunda sizden para için duyduğunuz arzunun yazılı ifadesini günde 2 kez sesli okumanız ve hali hazırda bu paraya sahip olduğunuzu görmeniz ve hissetmeniz istenmişti.
Bu talimatları izlemekle arzu ettiğiniz nesneyi tam bir inançla doğrudan bilinçaltınıza göndermiş oluyorsunuz. Bu işlemin tekrarıyla da arzuyu parasal eşdeğerine dönüştürme çabalarınıza uygun düşünce alışkanlıkları oluşturuyorsunuz. Arzu bölümünde anlatılan 6 adıma geri dönün ve daha fazla ilerlemeden onları dikkatlice tekrar okuyun. Bunları bu bölümde anlatılanlarla karşılaştırarak talimatların kendi kendine telkin prensibinin uygulanmasını içerdiğini görebilirsiniz. Bu nedenle arzu ettiğiniz şeyi sesli olarak okurken ki bu şekilde para bilinci geliştirmeye çalışmaktasınız, sözcüklerinize heyecan ya da duygu karıştırmadan onları sadece okumanın bir anlamı yoktur. Bilinçaltınız yalnızca heyecan ve duyguyla karışık olan düşünceleri tanır ve onların üzerinde çalışır. Neredeyse her bölümde tekrar edilmesi gereken önemli bir gerçektir bu. Çünkü bunun yeterince anlaşılamaması kendi kendine telkin prensibini uygulamaya çalışan insanların büyük çoğunluğunun arzu edilen sonucu elde edememelerinin başlıca nedenidir. Yalın, heyecandan yoksun sözcükler bilinçaltını etkilemez. İnançla iyi bir şekilde duygusallaştırılarak ifade edilen sözcükler ya da düşüncelerle bilinçaltına ulaşmayı öğrenene dek önemli bir sonuç elde edemezsiniz. Denediğiniz ilk anda heyecanlarınızı kontrol edemez ya da yönlendiremezseniz cesaretiniz kırılmasın. Hiçbir bedel ödemeden bir şey diye bir olasılık olmadığını unutmayın. İsterseniz bile hile yapamazsınız. Bilinçaltınızı etkileme yeteneğinin bedeli burada anlatılan prensipleri uygulamadaki kararlılıktır. Arzu edilen yeteneği daha az bir bedel karşılığı geliştiremezsiniz. İstediğiniz ödülün para bilinci, ödemeniz gereken bedele değip değmediğine siz ama yalnızca siz karar vermelisiniz.
Kendi kendine telkin prensibini kullanma yeteneğiniz büyük ölçüde adı geçen arzu yakıcı bir saplantıya dönüşene dek ona yoğunlaşma kapasitenize bağlı olacaktır. İkinci bölümde verilen talimatları uygulamaya başladığınızda düşüncelerinizi yoğunlaştırma prensibini kullanmak sizin için gerekli olacaktır. Burada düşünceleri yoğunlaştırmanın etkin bir şekilde kullanımı için önerilerde bulunacağız. 6 adımın birincisini, yani arzu ettiğiniz kesin para miktarını kafanızda belirleyin talimatını uygulamaya başladığınızda gözlerinizi kapatıp paranın fiziksel varlığını gerçekten görene kadar düşüncelerinizi bu para miktarı üzerinde yoğunlaştırın. Bunu günde en az bir kez yapın. Bu alıştırmaları yaparken inanç bölümünde verilen talimatları izleyin ve paraya gerçekten sahip olduğunuzu görün. İşte en önemli gerçek. Bilinçaltı kendisine mutlak inançla gönderilen her türlü emri alır ve bunlar üzerinde çalışır. Ancak emirlerin bilinçaltı tarafından yorumlanmadan önce sürekli tekrar edilmesi gerekir. Kendiniz inandığınız için bilinçaltınızı da hayal ettiğiniz parayı elde etmeniz gerektiğine, bu paranın zaten sizi beklemekte olduğuna inandırabilir, bilinçaltınızın gerçekte sizin olan parayı kazanmanız için pratik planlar sunmasını sağlayabilirsiniz. Bir önceki paragrafta ifade edilen düşünceyi hayal gücünüze gönderin ve hayal gücünüzün arzu ettiğiniz parayı elde etme amacına yönelik pratik planlar yaratmak için neler yapacağını izleyin. Arzu ettiğiniz paranın karşılığında vermeyi düşündüğünüz şeyler için kesin bir plan beklemeyin. Sadece paraya sahip olduğunuzu düşünmeye başlayıp talep edin ve bekleyin. Bilinçaltınız bu arada ihtiyacınız olan plan ya da planları size sunacaktır. Bu planlar için tetikte olun ve ortaya çıktıklarında hemen harekete geçin. Planlar büyük olasılıkla ilham şeklinde 6. his aracılığıyla zihninizde beliriverecektir. Ona saygı gösterin ve alır almaz harekete geçin.
6 adımın dördüncüsünde arzunuzu yerine getirmek için kesin bir plan yaratın ve bu planı uygulamak için hemen işe girişin talimatı verilmekteydi. Bu talimatı bir önceki paragrafta verilen şekilde uygulamalısınız. Arzunun dönüştürülmesi yoluyla para kazanma planınızı yaratırken mantığınıza güvenmeyin. Mantık yetiniz tembel olabilir ve eğer size hizmet etmesi için tamamen ona güvenirseniz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Elde etme niyetinde olduğunuz parayı gözleriniz kapalı hayal ederken bu paranın karşılığında vermeyi düşündüğünüz hizmet ya da malı verdiğinizi de hayal edin. Bu çok önemli.